Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi çekiyoruz.
İnşallah yüklendi. Döner efsanesini sildik. Aa, 1 Aralık. Aa, yüklenmiş. Baştan başlıyoruz arkadaşlar.
Diyorsunuz ki neden sildiniz? Donuyor.
Ya da hayır, donmadan değil, Brawl Stars güncellemesi işte.
İnşallah hesabımız duruyor.
İnşallah.
Bir de kalori petek bir yaktık, ısınıyoruz.
Aa, bu da mı vardı?
Evet.
Türkçe konuşalım.
Yok. Öbürlerini gösterseydik arkadaşlar.
Dökülenleri topla. İşte. Patates şey, ben de dönerleri sen yapıyorsun.
Tamam.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Şöyle.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler. Hemen geliyorum.
Bir döner sandviç yap ya.
Şunları bir yenilek. Allah'tan saymaya başlamadı. Yap da başlayacaksın. Evet.
Dur abicim.
Ben biraz döner. Oradan dönerleri yap.
Hiç kimse gelmiyor bize.
Allah'tan pişirmeye uğraşmıyor. Sen bir git. Şuna ver. Hemen koyuyoruz. Ya gelin ya.
Gelmiyorlar.
Ver hemen. Gelişince ama bayağı kişi geliyor.
<laughs> Direkt veriyoruz.
Niye uzaktan geliyorsun? Hamile misin?
<laughs> Kapanmıyor.
Gidiyor.
<laughs>
Benim elimde çünkü bir şey var.
Ben de diyorum niye kapanmıyor.
Tavşan.
<laughs>
Alsana. Sen de alır mısın? Hoş geldin yengeciğim.
Bıraksana şunu ya. Ya sarılmıyor dolu şeyler. Ver ver adam. Adam mıdır? Yenge midir belli değil. Bir dur bir dur.
Bağırma.
Evet.
Al.
<laughs> Evet çok güzel oldu. Hemen
Evet.
biraz döner keselim.
Al sümüklü çocuk. Al sümüklü çocuk.
Parayı topla parayı.
49 TL'miz var bugün de. Çok iyi para kazanıyoruz arkadaşlar biz.
Al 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 al.
Daha bir günde 49 TL kazandıysak. Olur.
Arkadaşlar belki reklam izleyerek de para alırız.
Reklamımızda para alma var mı?
Var. Mesela bunun iki katını alıyoruz.
Alalım.
Ne istersen.
İstemiyoruz.
Aa, bitti. Reklam izleyerek alalım.
Evet arkadaşlar reklam izleteceğiz ama. Biz bunu gün gün çekmemiz lazım. Bak şurada 28 artıymış.
Nasıl?
İki katı değilmiş. Allah. Tamam.
Lütfen.
Toplayacağız. Süpüreceğiz yani.
Lütfen sus, konuşma. Ama izlenmiyor. Güne başladım.
Bakalım video bitmiş mi?
Bitmiyor artık öyle.
Hayır.
Tabii ki.
Dur kızlar. Haydi.
Hazırla dönerleri. Ver bir tanesini.
Sessiz ol. Videodayız. Allah abi ne ara geliyor mu?
Patatesler geliyor.
Patatesler hızlıca gelsin. Hiçbirine yetişemiyoruz ya.
Bu kimin?
Abi konuşma konuşma.
Aa, Ömer'miş. Ben de bunları kazandım.
YouTube'dayız.
Ömer kazandım bak.
Vay.
Ay sen.
Evet bak hızlı toplam için laps. Vay.
Ben dönerim.
Hı. Ben para biriktirelim de. Oha iki tane istemeye başladılar.
Artık paramız var. Ne yapıyorsun?
Paraları topla.
Allah Allah.
Ben hemen bir tane daha yapayım.
Sen hazırla.
Topla.
Sandalyeyi niye aldınız oradan?
Evet bir şey yapacaktım. Parkur yaptık. Şu anlık benim yatağımın üstüne atabilirsin.
Ömer'in yatağın üstüne atabilirsin şu an.
Ha, bu videoyu YouTube'a atacağız. Evet arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Ablam çok ses çıkarıyor.
Oradaydı galiba. Şurada üstünde değil miydi?
Öykü hadi hadi. Sen şunu ver adama.
Al adamcağız.
Hadi bir kişi daha gelsin. Şimdi iki tane ister biri.
Al adamcağız.
Ver. Parayı topla. Daha bir şey yapmamıza gerek
Belki birisi gelmedi.
yok. Toplam 182 paramız var.
Görüşürüz arkadaşlar.
Oğlum dudak kalemim yok.
Orada değil mi?
Nerede?
Ben ellemedim.
98 bakalım. Evet.
Burada değil mi?
Görüşürüz.
Dudak kalemi nasıl bir şey ki?
Ve bay bay arkadaşlar.
Ha buradaymış.
Öbürkü videoda görüşürüz.